Cemre sen neden ağlıyorsun? Ablanı rahat bırak ya. Herkese merhabalar, ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz Bebek Challenge'ın on birinci bölümünü çekiyoruz. Şu anda Hilary'miz Cemre'ye böyle bir şeyler öğretiyor. Ne öğretiyordu? Say sorry'ydi galiba. Özür dilemeyi mi öğretiyordu? Aynen, özür dilemeyi öğretiyor. Diğer çocuklarımız yani şeyle, Arthur'la Masal şu an okulda ikisi. Diğer ufaklığımız sen kimdin? Uğur da uyuyor. Ee, biliyorsunuz en son ikiz bebeklerimiz olmuştu. Duru'yla Balın'dı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Onlar da şu an burada böyle takılıyor. Şu bebeğimiz uyanmış. Balın uyanmış gerçi, onunla ilgilenebiliriz. Bayağı da iyi bir paramız varmış bu challenge'da bu arada. Ben onu unutmuştum bu kadar paramız olduğunu. Arkadaki çiçeklerimiz de büyümeye başlamış. Hemen onları bir vitleyip sulayıp, bazıları da böyle bak böceklenmiş, buralarda bir şeyler olmuş. Onlarla da ilgilensin. Bir de hepsini sattıracağım. Tabii ki de kitap paralarımız geldi ve Cemre Communication'da dördüncü level'a gelmiş bu arada. Aa, bizim Cemre'nin şeyleri, skill'leri tamammış. Biz Cemre'yi büyütebiliriz. Tamam, şu işleri hallettikten sonra Cemre'yi büyütelim. Cemre'nin skill'leri ne kadar iyi.
Ooh.
Unutmuştum ben onu.
Larkin Moosh.
Tamam Cemre'cim, hadi anneni rahat bırak azıcık.
Azur.
Tamam yeter. Daha fazla öğretme. <laughs> Çok iş var.
Bobby Frong Fanaj.
Cemre gel sen de birazcık uyu. Uykun yok ama en azından biz Hilary ile birazcık şey yaparız. Bu arada hatırlarsınız ki Hilary'miz tekrar hamile. Yani istemiyoruz. Evet, ihtiyacımız yok şu an buna. Aa, kapıdan geçmedi. Neyse, Hilary'miz biliyorsunuz ki tekrar hamile. Bu arada gardening'de bayağı iyi bir seviyede olduğumuz için artık eğilip vitleme yapmıyor. Otları toplamıyor. Aletle otları topluyor. Bu yeni bebeğimiz yanlış hatırlamıyorsam, karıştırmak istemiyorum ama Anthony'den olması lazım. Çünkü bunların hepsiyle bir şeyimiz var. Demruk ne kadar yaşlanmış. Aa, bir tane şey bulmuş. Vidlerken kurbağa bulmuşuz. Bu ne ya, on milyon. Satalım gitsin. Hadi Hilary'cim güzelce bir ilgilen. Çocuklar gelmeden. Bir de tabii yemek falan da yapmamız lazım. Aha, bu ağacımıza ne olmuş? Ah, çok kötü oldu. Bir gardener da çağıralım ya. Gelsin ilgilensin. Belki onu şey yapar. İyileştirir. Çünkü biz de o kadar iyi durumda değiliz gardening'de. Ondan iyileştiremiyor olabiliriz onu. Evet, şimdi bir sürü paralar geliyor. Bebeğimiz ağlıyormuş bu arada. Mavi olmuş. Tamam balım, birazcık ağlayacaksın ama. Seni sonra bir besleriz. Topla Hilary, topla.
Ay yine ağladı. Kulağım patlayacak birazdan. Tamam, yedinci seviyeye de geldik. Acaba yedinci seviyede yapabiliyor muyduk? Aa, yapıyoruz. Okey. Gardener çağırmamıza gerek kalmadı. yüz milyon vererek bu çiçeği artık eski haline getiriyor olabilmemiz lazım. Ben bir tane video hazırlıyorum. Buradan da onun duyurusunu yapayım. Böyle ufak bir spoiler vereyim size. Telefonumuz çalıyor ama ilk önce. Evet. Tabii ki de Arthur gene bir şey olmuş. Şimdi Arthur okulda bir ödül kazanmış. Bize soruyorlar ki herkesin önünde verelim mi ödülünü yoksa gizli bir şekilde sessizce mi verelim demiş. Bence, eee, nasıl olsun? Yani ben herkesin önünde almasını isterim çocuğumun. Tabii ki de herkesin önünde alsın. Tamam, bebeklerimizin ikisi de ağlıyor. Ödülü de Arthur'un şeyindeymiş. Tamam tamam, bebeklerle bir ilgilenelim Hilary'cim. İkisi de ağlıyor, gitme gel. Oo, ikisi aynı anda ağlayınca vallahi insanın kulağı patlayacakmış gibi oluyor. Ee, neden mutlu olmuyorsunuz acaba? Ve onuncu seviyeye geldik şu anda. Evet, şu en güzeli süper bir şekilde bebeklerimizle ilgilenme. Hemen tak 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 her şeyi halledecek şimdi bir ihtiyacı varsa. No, ha, midemiz bulandı. Tamam, Hilary'nin midesi bulanıyor. Hamile olduğunu bir an unuttum. Hadi Hilary'cim.
Oh. Yes. New mustache.
Tamam, sana da bir hemen şey yapalım. Ne istiyorsun kuzum? Ne istiyorsun?
Oh. Oh. Oh, could
Ha, birazcık ilgi istiyormuş. Tamam, ilgileneceğiz seninle. Masal B student olarak geldi. Arthur da B student olarak geldi ve bayağı gergin geldi. Ay, biraz da pis kokuyormuş Arthur. Sen şöyle şey, aklını dağıtmak için bir koşuya çık bakalım. Sen de gel burada ihtiyaçlarını bir gider. Çocuklar eve gelince sıkıntı başlıyor. Tamam, bebeklerimizle ilgileniyor musun sen? Tamam. Şimdi ben bir Hilary'e yemek yaptıracağım. Şöyle grand meal yapsın. Ailecek bir yemek yesinler. Ham dinner yapalım. Hem vegetable'ımız da varmış. Daha ucuz bir para veririz. Cemre de kalktı. Öyle bir şeyler yapıyor <laughs> orada şu anda. Ne yaptığı belli değil. Yemeğimizi yedikten sonra ben Cemre'yi de şey yaparım, büyütürüm. Ona da bir pasta yaparız. Arthur şu anda gerginliğini atmak için koşuyor.
Sizin A student olmanız lazım ya. Nasıl yapacağız sizi? Birazcık iyi çalışsanız. Aa, bugün zaten Cemre'nin doğum günüymüş. Yarın kimin doğum günü? Ha, yarın ikizlerin doğum günü. Sonra da Uğur'un doğum günü geliyor. Yani uuu, çok doğum günler peş peşe. Uğur bayağı uyudun. Ay Uğur çok sinirli kalkacak yalnız. Ben en iyisi dolaptan ona yemek çıkartayım diyecektim ki uyandı bile. Gel, gel çocuğum gel. Gel ye şunu. Sonra seni yıkayacağız. Çöp kutusunu rahat bırak. Gel bir daha bir tuvalete girsen. Çocuk hala koşuyor. <laughs> Koş koş, aferin. Bu arada ben, e, değişiklik yapmayı unuttuğumu fark ettim. Arthur'un falan tipini değişecektim ama unuttum. Evet, Hillary yemeği bitirdi ve herkese şimdi yemeğe çağırıyor. Hadi bakalım gelin yemek yiyelim hep beraber dedi ve hep beraber yemek yiyecekler. Şunu şuradan kaldıralım. Hadi gelin çocuklar yemek yiyin bakalım. Herkes yemek yesin.
Oh, Molavide.
Biraz da annenizle sohbet edin. Okulunuz nasıl geçti bir anlatın annenize. Arthur'cum ya senin tipin değişecektim ama unuttum. Sen böyle birazcık komik kaldın. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Bazen böyle insan şey oluyor. Hadi hemen başlayayım çekeyim heyecanlı deyip deyip böyle unut-, unutuyorum. Bir de çok fazla seri olunca hangi seride ne yaptım ne ettim diye de karışmaya başladı <laughs> birazcık.
Kinkubu Koiba?
O yüzden öyle ufak sıkıntılar olabiliyor. Ama bence yüz bebekte o kadar da böyle tipler çok önemli değil ya. Hani Hillary ana karakterimiz, ona birazcık dikkat etsek yeter bence çocuklar. Çünkü zaten adam akıllı bir şey yapamıyoruz bile çocuklarla. Hemen böyle hızlı bir şekilde şey yapıyoruz yani büyütüyoruz, yolluyoruz. <laughs> O yüzden çocuk o kadar pis ki ha, dans ediyor şimdi orada bak o. Ya seni yerim.
Oh, Wasabi.
Çok pissin biliyor musun? Popondan da dumanlar, yeşil yeşil dumanlar çıkıyor. Ne güzel zıplıyorsun sen öyle. Oh yeah, oh yeah. <laughs> Yemekleri o kadar uzun sürdü ki yani <laughs> bu kadar uzun yemek yenir mi? Hadi kalkın artık şu masadan. Tamam topla hadi sen şunları, yeter bu kadar konuşma. Evet, etrafın kötü koktuğunun ben de farkındayım. Tamam konuşmayın artık. Çok konuştunuz. Tamam bebeği yıkayacağız ya. Bırak İlericim sen de onu da. Şu Uğur'u bir yıka. Herkes şikayetçi Uğur'un kokusundan. Ay böyle bir sürü çocuk olunca gerçekten yetişmek çok zor oluyor ve yardım edemeyen birinin olması da kötü oluyor. Bu yüzden Ken'i evden yollamak gerçekten bana çok koydu. Keşke yollamasaydık ve çocuğa pasta yapmayı unuttuk.
Üzülecek şimdi biz onun doğum gününü kutlamazsak. Çocuğa hemen bir pasta yap, yap Hillary. Hamburger kek yap. Hillary'di değil mi? İns- Heh, tamam, doğru isim söylüyorum. Bir yanlış söylüyormuşum gibi geldi bir an. Tamam, sen ödevini yaptığına göre uyuyabilirsin artık Scarlett. Ay, Scarlett değilsin sen. Sen Masalsın. Legacy ile karıştırıyorum şu anda. Yaptın mı ödevini? İyi, yapamadım galiba. Çok yorgun olduğun için ve eğlenceye ihtiyacın olduğu için. O zaman birazcık oyun oyna. Hem sinirin gider. Sen şu çocuğu bırak, o tuvaletini halletsin artık kendi. Yani öğrensin artık tek başına. Tamam, ikinci level olmuş zaten ya. Bundan sonra kendi yapar tuvaletini. Bu arada bizim puanımız çok az. Ee, bana bir takipçim Eslem'di. Yanlış hatırlamıyorsam ismi, zayıflama iksiri alabilirsin dedi. Ama e, yani öyle bir şey göremiyorum şu anda. Bakayım. Ve galiba puanım da yetmeyecek. Evet, göremedim öyle bir şey maalesef. Bende yok herhalde. O bir paketle geliyor olabilir. O yüzden biz koşulara <laughs> devam edebileceğiz. Edebildiğimiz yere kadar. Cemre sen neden ağlıyorsun? Ablanı rahat bırak ya. Hilary'cim gel mum ekle şuna. Bebekler ağlıyor. Tamam, Cemre'yi büyütebilir miyiz artık? Gel Cemre. Senin doğum gününü kutluyoruz. Hadi. Artık sen de bir child olabileceksin sonunda. Biraz da olsa yardım edeceksin. Bu ikizlerin büyümesini hiç istemiyorum. Çok zor olacak.
Grizz.
Evet, masadan çocuğu ama öyle koy. <laughs> Tamam, büyüttün mü? Bak bak ablaya bak, geldi kardeşleri ilgileniyor. Aferin kız sana. Aman sen uyusan iyi olacak. Hadi çocuğum büyü. Hah. Yay! Cemre büyüdü. bir, iki, üç. Child of Island çıktı. <laughs> Gözümü kapatayım. Mental geldi buna da. Peki. Oo, güzel bir kız oldun sen ha. Wow, elbisen falan çok şık. Tamam, senin de uykun var. Bu yatak boş değil mi? Aynen. Bu yatağa şey yapalım. Sen neden çocuğu kucağına aldın? Ha, yatıracağım. Bu bebekle bir ilgilensek iyi olacak. Bu arada bu ışıklardan toddlerlarınızın ve child'larınızın odasını alırsanız şu yatağın altında çıkan, e, monsterları engelliyor ve çocuklar çok rahat uyuyor. Tavsiye ederim, alın çünkü ben oyunda en nefret ettiğim şey o çocukları böyle gece yarısı uyandırması. Alabilirsiniz. Tavsiyemdir. Hadi bakalım Hillary de bir yatsın, sonra sabahta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, Cemre yeni büyüdüğü için galiba okula gitmeyecek. Çocuğu boş boşuna erkenden kaldırıp iş yaptı, <laughs> şey yaptırdım ona. Sen şu yatağı kendine al ve gel uyu en iyisi. Masalla Arthur okula gitti.
Hilary hala uyuyor ve Hilary gerçekten uykusunu alamıyor. Bu yatağı biraz daha mı yükseltsek paramız varken? Gerçekten oyunu hızlandırmayı korkuyorum ya. Bak, hızlanmıyor. Böyle takılıyor. Simler şu an takıldı. Hareket etmiyor. Bebek gene ağlıyor. Aa, bu çocuk, e, şey yapabiliyorum şu an. Bir dakika. Bugün doğum günleri değil mi ikizlerin? Tamam, ben ikizleri büyütüyorum ya. Büyüteceğim. Ben bunu yapacağım. Tamam, yemeği bırak. Şimdi tabii ki de çocuklara yatak vesaire almam gerekiyor. Onları nereye koyacağım hakkında bir fikrim yok. Evi biraz böyle büyütsek mi? Paramız da var aslında, büyütebilirim. Neyse şu çocukları bir büyütelim. Ha, rengi Duru'ya şey yolluyormuş. Hediye yolluyormuş. Geldi. bir, iki, üç. Aa, Angel. Aferin kızıma. Tatlı şey seni. Tamam, ilk önce Duru büyüdü. Şimdi sıra Balın'da.
Oh.
Ha, pardon, ilk önce ilk adımlar atılacak tabii. Tatlı bir şey oldun sen ha. Ay, çok tatlı oldun. Tamam. Hadi git sen oyun oyna. Aferin. Şimdi sıra Balın'da. Balın da büyüsün. bir, iki, üç. Ee, bu yanlış hatırlamıyorsam soru sorup duran bir şey oldu. Yani öğrenmeye açık birazcık oldu. Allah'ım seni nereye gitti bebek ya? Aha, geldi. <laughs> Ne oluyor arkadaş? <laughs> Tamam, ona da bir ilk adımlarını attıracak. Yani küçücük odada bu kadar oluyor. Sen de çok güzel oldun ama. Tamam. Şimdi biri Hilary'nin rengini aldı. Biri babanın rengini aldı. Tamam. Bilmiyorum siz ne yap-, ne yapacağız böyle bilmiyorum gerçekten. Şey, Hilary'cim sen gene mi acıktın arkadaş? Daha yeni yemek yedin. Bence ben Hilary'e bu sırada bir yemek yaptırayım. O yemek yapsın. Fish tacos yap. Evet. Şimdi Uğur'un biraz tuvaleti gelmiş. Uğur bir tuvalete girsin. Sen de gel buradan bununla oyna. Great job. Aferin sana be. Bakayım A mı oldun sen? Helal. Tamam. Kızımız A oldu ama çok uykusu var. O yüzden ben onu ilk önce uyutacağım. Daha sonra doğum gününü kutlarız. Bu çocuğumuz da gene stres içinde geldi eve. Ben o yüzden onu tekrar bir koşuya çıkartacağım. Sonra da gelir uyur. Ee, şey yapacağım. Şimdi bir plan yapayım. Neden yemeği burada yapmaya çalışıyorsun acaba? Bu arada şey, Arthur A alamadı galiba değil mi? Aynen. Tamam. Arthur'un skill'lerini halledip A aldırırız. Şimdi bebeklerimiz de toddler olduğuna göre onlara yer yapmam gerekiyor ve tuvaletlerde falan değişiklik yapmam gerekiyor. Şu an bayağı iyi bir paramız var. Bence buraları böyle biraz büyütüp şeyler yapabilirim ya da şuradan da büyütebilirim. Orası öyle kalmış. Bir evi şöyle bir şey yapayım.
Zaten ben bu evi öyle geçici olarak yapmıştım. Bu şeyimiz de bayağı büyük olmuş. Bu kadarına da gerek yok. O zaman ben şey yapayım. Hemen build moddan bu işleri bir halledeyim. Siz de hızlı bir şekilde oraları izlersiniz. Bakalım sonuçta ne çıkacak. Evet.
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. 'Cause the pain is in my eyes. Oh, no. Feels like I could break it any moment and shatter your insides. If you read my mind, call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I, I would rather lie. I don't wanna fight. I, I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's Is the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I, I would rather lie. I don't wanna fight. I, I would rather lie to you.
Evet, izlediğiniz üzere böyle saçma garip bir ev oldu. Evde o kadar çok kapı oldu ki ama bu tuvalet olayları bence böyle yapmak çok mantıklı oluyor. Şimdi bu yemek bozulmuş. Bunu bir at ileri. Mutfağımız birazcık, e, sinirime dokunuyor ama arsamız da çok küçük. Biz bu yüz bebekte arsamızı değişebiliyor muyuz? Benim onu bilmem lazım. Eğer arsamızı değişebiliyorsak ben daha böyle şeye gideceğim. Ee, ne denir? Daha büyük bir arsaya geçmek istiyorum. Çünkü burada şey yapamıyoruz. Olmuyor. Sığmıyoruz yani. Şimdi şunu bir devam edelim. Şimdi Masal'la Cemre son bıraktığım şekilde uyuyorlar. Sen bir tuvalete gir bakayım. Tabii tuvaletiniz şu an yapamıyorsunuz. O yüzden bekleyeceğiz sizin. Ananızın size öğretmesini. Işıklarımızı da bir oto yapalım. Hemen kimin nerede ne yaptığını da görürüz böylece. Tamam, Arthur'un bir an önce bu skill'lerini falan da halletmem lazım. Üçüncü seviyeye gelmesi lazım. Fitness ve video oyunlarında birer seviyesi varmış. Arthur'la pek ilgilenemedik. Böyle seviyesi biraz yavaş ilerliyor oldu onun. Kötü oldu. Şuradan oyuncakla oyna sen. Biri bize geldi. Kapı çalıyor. Kim bu? Ken geldi. Aa Ken. Gel içeri. Oğluşumuz geldi. Hoş geldin. Bak yemek yapıyorduk biz de. Arthur'cum kardeşini içeri davet eder misin?
Yaba Zanks?
Ken bizi ziyarete geldi. O kadar mutlu oldum ki Ken bizi aramıştı ama ben yanlışlıkla telefonu suratına kapatmıştım. Ken'in gelmesi çok hoşuma gitti.
Yips.
Yani bizi unutmadığını <laughs> gösteriyor bu. Şimdi ben Arthur'a birazcık oyun oynatmam lazım tabii ki de. Çok stresli. Tamam, bunlar iyi arkadaş olmuşlar. Şimdi Cemre'cim senin durumun iyi. Bu çöp kutusu burada birazcık garip bir yerde bırakmışım. Sen şu çöp kutusunu falan bir hallet. Şunları bir temizle bakalım. Bebekler ne yapıyor? Allah'ım çok kalabalıklaştı ev. Ve hepsi de toddler. Burada Hillary kaçıncı trimester'da? İkideymiş, tamam. Daha vaktimiz var. Bir bulaşık makinesi alsaydım keşke. Bunu dolaba koyayım. Dur bir bulaşık makinesi de alalım. Ya mutfağımızı nasıl genişletebilirim? Onu yapamadım, beceremedim. Şu havluları şöyle çekeyim. Neyse ben mutfak üzerinde daha sonra bir çalışma yaparım ev üzerinde. Çünkü gerçekten iyi bir paramız olmuş bizim. Şuradan bir bulaşık makinesi alayım da işimiz daha bir kolay olur belki. Tamam. Hillary'cim sen bir, e, şey yap. Tuvalete gir. Sonra da uyursun. Sen ne kadar çok uyudun. Ay yarın bir de okul yok biliyor musunuz? Bütün herkes evde olacak. Bu çok büyük sıkıntı. Tamam bak bu çocuğun durumu iyiyken <laughs> şey yapayım. Aa bizim çocuk bayılmış ki. Peki tamam gel yat. Benim elim ayağım birbirine karışmaya başladı. Kişileri karıştırmaya başladım. Asla şu anda aklımda hiç kimsenin ismi yok. Bir Hillary'yi bir de Arthur'u biliyorum. Hadi kalk çocuğum. Masal mıydın sen? Masalcığım çok uyudun ya. Bir kalk şey yap. Duşa falan da gir. Şimdi biz, e, Uğur'u şey yapacaktık. Ne zamandı Uğur'un doğum günü? Tamam daha vaktimiz var. Uğur'un skill'lerini çünkü halletmem gerekiyor. Poti'ye bir daha bir girsin Uğur. Sonra da uyur. Çocuklarla da artık bilmiyorum ne zaman ilgileneceğim ama. Tablet kimde acaba? Aa, buradaymış tablet. Tamam sen şeyle o, e, toddler video izlesen bu sırada. Uğur'cum nereye gidiyorsun? Şu ablanı uyandırmaktan vazgeç artık. Masalcığım sen de kalk. Tamamdır o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi ev şu anda felaket karışmış durumda. Yani ev ev değil gerçekten kreş oldu. Çoluk çocuk her şey doldu ve ben bu çocuklarla nasıl ilgileneceğim hakkında bir fikrim yok.
Burada da böyle sohbet ediyorlar. Şöyle yapayım da bari şu kızı da bitireyim. Noel babamızın çocuğunu da. Orada da bir çocuğumuz şu an tuvaletini yapıyor. <laughs> Tamamdır, o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.